There was chances at both ends. Obviously, Beşiktaş are a top class team, but I think we're disappointed to lose. Really, the players are a bit deflated in there because we've lost the game. They felt that we could have been 2-0 up, but that we could have went on and saw it out and won the game. But I'm very proud of everything that they, the effort that they gave and the commitment they gave.
Hayal kırıklığına uğradığımı söyleyebilirim. 5 maç oynadık 14 günde. Bir önceki maçta 120 dakika Estonya'da o maçı oynadık. Dolayısıyla oldukça yoğun bir fikstürden geçiyoruz. Ama yine de bu maça cesur başladık. 2-0 öne geçtik. Belki de ilk yarıyı önde tamamlamalıydık. Golü yedikten sonra işler bizim adımıza biraz kötü gitti. Dolayısıyla hayal kırıklığına uğradığımı söyleyebilirim. Yine de belli şanslar yakaladık. Şanslarımız vardı. Ama Beşiktaş oldukça kaliteli bir takım. Yine de futbolcularım bu üzüntüyü yaşıyor ama ben onların performansından ve bugün sahaya koymuş oldukları mücadeleden oldukça gurur duyuyorum. Evet, bir yılda Avrupa'da 12 maç oynadım. Aslında İsviçre Ligi'ndeki Vaduz'a karşı kazandık. Azerbaycan'ın yine iyi takımını yendik. 3. 4. büyük takımını yendik. Litvanya'da Hegenham takımını, Estonya'da Nõmme Kalju takımlarını yendik. Totalde aslında 8 maç kazandık diyebilirim. Bildiğiniz gibi Başakşehir'le berabere kaldık. Beşiktaş'ta da, Başakşehir'de de Beşiktaş'a da İstanbul'da kaybettik. Dolayısıyla genel olarak baktığımda 8 galibiyetim, 3 beraberliğim var diyebilirim. Ama evet, Türk takımlarıyla burada kaybettim. Ve bundan kaçmak ister miyiz? Hayır aslında, çünkü çok fazla şey de öğrendik diyebilirim. Dublin'deki ilk yarı oldukça kötüydü. En kötü performanslarımızdan birini sergiledim. Bunu bir daha yapmamamız gerekiyor. Ama genel olarak bugün iyiydik. Belki berabere kalabilir. Belki de bugün maçı kazanabilirdik. Dolayısıyla bugünkü performanstan memnunum. Biz fırsatları yakaladık bugün. Maça hızlı başladık. Birinci dakikada penaltıyla öne geçtik. Fırsatlarımız oldu. Beşiktaş ilk 11'den bazı oyuncuları değiştirdi. 3 değişikliği vardı. Biz de takım olarak bazı değişikliklerle maça başladık. Ama Beşiktaş kalitesini gösterdi. Maçın belli bir noktasından sonra geri dönüş için oldukça kaliteli bir takım. Joao Mario gerçekten güzel bir gol attı. Zaten uluslararası seviyede bir futbolcu. Kalitelerini göstererek maçı çevirdiler diyebilirim.